Ben sanki gelirken mağaramsı bir yer gördüm ya. Yarasa marasa çıktı çünkü içinden. Bizim o uçağa doğru giderken.
Alın.
Geldiğim yönden doğru.
Önce bir yemek içecek <clears throat>
Çikolata yiyin ya.
yedim.
Aa, benim de bayağı şey olmuş.
Şöyle gidelim. Buradan geldin değil mi?
Hı hı.
Yandım AMK.
Lan abi
Ne oldu ya?
biri kafama vurdu.
Ne oldu lan? Tırsak. Biraz hayvan. Aa, bende et varmış lan.
Nerelerde gördün mağarayı?
Hatırlamıyorum ki ya. Karanlıkta geldim ama.
Peki bir salmamız yok mu ya?
Lan ses var, ses var.
Beyler yaratık var. Help me, help me, benim yanımdalar.
Yanındayım, yanındayım.
Büyük var galiba la kolu.
Ben de duyuyorum ama.
Server 3 oldu, gel gel. Bırak Allah'ından bulsunlar, bırak.
Bize doğru gelin. Pampeletolar.
Büyük de var, evet. Koşuyor şu an büyük.
Oo.
Gelelim mi? Ne durumdasınız?
Ya arkanızdayız oğlum hemen.
Ha pardon.
Bak şu etrafta gezinen ibneleri öldürün de yemek yedeği bulunsun yanım.
Ha. Lan yaptığımız küçük kulübemiş burası. Maga Bey hala duruyor mu? Duygulandırdı.
Evet.
İlk evimiz mi lan bu?
Hı.
Yok. İlk evimiz burası değil. Haritaya bakıyorum. Şu an bomboş bir şey gösteriyor harita.
Soldaki sarı var ya, orası uçağın olduğu yer. Yani şu öyle gitmedik hiç.
Bakayım burada. Aa, burada içecekler var arkadaşlar, gelin. Böyle etrafta sodalar.
Burası denize çıktı, sağ taraftan devam.
Bunlar nerede ki? Sebo sen tek...
Bir tek seli orada oğlum.
Ben de diyorum kendi kendine ne diyor bu?
Nerede?
Kendi kendine konuşuyor orada. Abi bu kitabın bir yerinde bekle bir, gitmeyin şundan. Görevler yazıyor orada.
Sonlarına doğru gel abi. Notlar falan var orada.
Aa bak, to do kısmında. Bak, find way to climb rock walls. Find way to stay underwater longer. Find a way into the sinkhole falan filan.
Hı hı.
Find Timmy, set up defenses. Bir sürü görev var burada.
Sadece iki tane yapmışız. Yiyecek bul, pişir, kamp kur. <laughs>
Hı. Tertemiz daha ne?
Çok basic takılmışız ya. Geyik. Şu geyiği öldürebilir miyiz? Bana vurdu.
Uf, sana vurdum.
<laughs>
Lan önüme... Allah. Önümde spawn oldu.
Allah yarattı diyeceksin. Spawn değil.
Allah spawn yaptı.
Edep, adap hiçbir şey yok. Sabahtan beri esneyen kim?
Ben.
Şu an esnemiyorum.
Biri inatla esniyor. Yani pazar pazar nasıl esniyorsunuz?
Burası ne abi böyle?
Neresi?
Her taraf korkuluk.
Sen neredesin? Göremiyorum seni.
Burada ayin yapılmış baba.
Ha. Yakınlarda mağara olabilir Pampeleyto'lar.
Sadomaso diyorlar.
Gidip evimizi mi bitirseydik ya? Aa, karşıda hayvan kollu var.
Hayvan kollu. Ha.
Bir sürü kollu.
Hiç oraya gitmeyeceğiz bence, uğraşmayalım ya. O tarafa.
Oraya gitmeyeceğiz mi? Oha, iki tane hayvan kolu var gerçek.
Şöyle inelim mi? Ses geliyor buradan da.
Hoş.
Buradan da ses geliyor. Karşımda da var. Ha siktir, ne oluyor lan? Çevreliyorlar bizi.
Hilal mi uyguluyorlar, ne yapıyorlar?
Koşuyor oğlum biri sanki.
İki tane var lan orada.
Buraya doğru. Koşuyor mu? Ne bu ses?
Evet, biri koşuyor gibi.
Beyler nereden koşuyor?
Sabit durduğu yerde koşuyor sanki ama.
Lan yanınızda lan.
Ya da savaş müziği mi? Lan
Gel ortaya.
Has siktir.
arkanda.
Has siktir.
Lan ağacı söktü yerinden.
Son anda gördüm lan. Canım yok ya.
Tamam bu öldü, tamam bu öldü, bu öldü, bu öldü, bu öldü.
Selahattin kaç.
Lan gene mi?
Abi beni niye yakıyorsunuz?
Hepinizi yaktım, pardon. Ben böyle hayal etmemiştim.
Bu ne ya?
Alamadım bu sefer.
Bu arada yemek kurmak için bir şey yapalım mı arkadaşlar? Yemek yapsak ha?
Karşımda yamyam var.
Mağara var. Gelin.
Burası da fena düzlük ha Yunus. Buraya da bir base kurulu. Mağara var. Karşıdan bir sürü yamyam görüyor. Gelin koş koş koş.
Gir abi mağaraya, gir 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 gir.
Koş koş. Ay pardon. Hızlı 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 hızlı.
Giremiyorum lan.
Lan hadi.
Tamam tamam, kaçıyorlar onlar.
Neyse kaçıyorlar son anda.
Bu arada mağaraya girer girmez bir yemek yeri kuralım mı arkadaşlar? Karnım çok aç çünkü.
Ne oluyor lan?
Çok karanlık.
Lan 4 kollu var.
Oğlum bebek dolu.
5 kollu var. Yukarı geri çık.
Oğlum.
5 mi kollu?
Yukarı çık.
Çık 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 çık.
Bebekler 5 kollu.
5 kollu ne lan?
Dinamit atın ama atabiliyor musunuz?
Çok aşağı indim ya.
Öldüm.
Yukarı çıkmam lazım.
Dinamit atın abi buraya.
Ben çıkıyorum geri. Hepiniz çıkıyor musunuz?
Ben yukarıda yani çok yakınım, dinamit atacağım.
Ha.
Ben düştüm.
At sen ya. Nasıl düştün lan? Aşağıda mısın sen?
Evet.
Lan dinamit at Server.
Atıyorum bir dakika. Şimdi çıktım.
Ercan çıkma gel, biz zaten şeydeyiz.
Aynen siz yetişirsiniz hem onu kaldırmaya.
Oğlum ben tam gelmiştim, geri iniyorum o zaman.
At Server.
Atıyorum. Atıyorum. Yakıyorum şu an. Anasını sikim aşağı düşmüyor.
Yok. Abi şu yemeği bir fullleyelim, öyle inelim.
Ben öleceğim gençler.
Aşağı düşmüyor. Ben
Yunus aşağıda ölüyor ya. Erci gelin.
O zaman in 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 gel. Server sen de gel.
in, ben de geliyorum.
Yunus'u kurtarma operasyonu yapacağız mecbur.
Hadi bakalım.
Kay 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 kay. Haydi arkadaşlar, itfaiyeci style'a.
Allahu Ekber demeyi unutmuyoruz.
Oğlum tamamen ipin altında ya.
İndim ben.
Ben de
Ya Allah.
İner inmez bana vurdu.
Öldüm lan ben.
Evet.
İner inmez vurdu an.
Ben de öldüm. Uçakta başladım ben.
Bir şeyler oluyor da hiçbir şey görmüyorum ki.
E nasıl kurtaracağız kendimizi, itemlarımızı alacağız?
Siz yaşıyor musunuz? Ercan kaldırmaya çalışıyorum. Hemen kaç. Kaç.
Dur lan, neredeyim ben? Aa, sıkıştırdı beni. Çıkıyorum. Çıkıyorum, gel.
Bunları öldürmeniz lazım arkadaşlar, itemlarımızı.
Lan. Teleport oldu piç.
Server geliyorum.
Lan burada da yamyam var uçağın yanında.
Aynen.
Öldü. Öldü.
Tamam. Çok güzel.
Bebek nerede?
Bizim base'e girmeye çalışıyor iki tane yamyamla.
Bebekleri de öldürdüm.
Uçağın yanındaki base'e.
Ben base'in içindeyim.
Yunus ben gidiyorum ölümümüzün oraya. Güvenli mi beyler orası?
Benim.
Güvenli.
Evet evet.
Yok, dur dur, bir bebek daha var burada. Öldürsene.
Nerede oğlum?
Hemen yanımda. Tamam öldü.
Okey.
Dur. Ercan.
Ne oldu?
Yine geliyor bir tane. Hazır ol.
Cam bas, cam bas. Nasıl bir yere girdik?
Bir dakika. Gel. Hadi bakalım gel.
Oğlum dev var. 3 tane dev var yan yana lan. Biri de en büyüğü.
Dışarıdan mı geliyor acaba?
Oo Yunus bunları nasıl geçeceğiz biz?
Koşun koşun.
Hiç bilmiyorum.
Ben bir kamp ateşi yakayım. Dışarıdan geliyor bu. Ben.
Bir şey diyeyim mi?
Server.
Sizin tepenizde ha.
Nasıl yani bizim tepemizde?
İnme yerinin altında.
Nasıl yani?
Yemin ediyorum 3 tane kocaman var. Şimdi zar zor ineceğim.
Yok geldi.
Hadi hadi in.
Allah Allah.
Allah. Geldim vallahi.
Lan.
Yukarı sakın çıkmayın arkadaşlar.
Ne geldi lan?
Yukarıdalar yukarıdalar.
Oğlum ben gelemeyeceğim.
Yo yukarı çıkmayız da.
Koşa koşa ineceksin kardeşim. Geleceksin.
Koşamıyorum, enfeksiyon var.
Dur Server ayrılma.
Yo yo bakıyorum sadece. Yol devam ediyor.
Baba biz nasıl bir bokun içine düştük burası.
Abi 3 tane dev, bir tane normal. Bir tane bebek.
Beyler.
Oğlum yukarısı çok fena ya.
Feanor. Feanor.
Ha?
Dikkatli ol.
Geliyor.
Ses var.
Kurtuldum.
Beyler burada yemek var iki tane, yiyin. Yemek yiyin gelin.
Geliyorum hemen. Şuraya işaret fişi atayım da.
Peki ben nerede öldüm? Benim loot nerede?
Sen görebilirsin onu. Orada bir yerde öl.
Tamam gördüm. Var mı yemek memek bir şeyler?
Bir tane attım ama başka yemek kalmadı bende.
Yer seçebilirsiniz.
Baba ilerliyorum ben Selahattin'in olduğu yere. Gel.
Alayı tepede ya.
Nereden gidelim?
Bizim olduğumuz yere gel. Kütle.
Oğlum giderken söyleseydiniz iyiydi.
Söyledik ya. Bu arada dur bakayım.
Pardon.
Sıra bekle lan.
Ne oldu?
Benim bu ışığın pili mi bitiyor? O yüzden mi şeyi azaldı?
Ona pil niye bulamadık, hiç denk gelmiyor ya.
Ben pil buldum da dur. Bir kıpırdamasanız pile bakacağım şey. Ama
Bak bak.
Okey.
o kadar hızlı ilerliyorsunuz ki. Coin, small rock, explosive, bla bla. Abi bir yerde bir batarya olması lazım. Ben çünkü aldım batarya. Ya da bu sürekli kendisi bataryasını yeniliyor ve harcıyor.
Yani bilmiyorum, birleştir falan çıkıyor ortaya koyunca pille. Pili de göremiyorum ama.
Nereye gideceğiz?
Sağdan gidelim. Bunlar gelmiyor ama Yunus.
Pili ben de göremiyorum. Tamam gel, geliyoruz geliyoruz. Neredesiniz? Abi isminiz bile yeni göründü o kadar ki yani.
Oğlum buradan da devam var.
Sağdan gittik işte, orayı da unutmayın. Yunus.
Gördüm de. Şuraya bir bakayım.
Ne varmış orada Yunus?
Gidiyor abi burası. Yukarı çıkıyor buradan.
Sıçtım anasını satayım.
Burada bir şeyler olabilir. Şey var. Yiyecek var. Bir de fotoğraf var galiba. Yo, bu ne lan? Oyuncak parçası galiba.
Aa işte o burada iki tane yemek var yiyecek. Ver ver.
Beyler ben niye gelemiyorum? Eğiliyorum geçmiyor buradan. Ha geçti şimdi.
Sağ sol ya.
Bu
İlginç. Lan ya yarasaymış.
beyler pilim bitti. Geçmiş olsun. O pili otomatik olarak harcıyor.
Nerede ne bulmuştunuz şimdi?
Yemek vardı yarı yolda.
Nasıl yarı yolda? O mağarada mı?
Yok işte geçtiğimiz yerde bebeğim ya. Amma yoruyor ha.
Görmedim.
Yerdeydi.
Ne bileyim. Fotomoto'da dediniz ya.
Sakin arkadaşlar.
Fotoğraf var burada.
Burada kafası var. Bu arada molotof, dur bakayım. Kumaş ve alkolle molotof yapıyor. Biraz molotof yapalım. Şu alkoller boşa gitmesin ya.
Hmm.
Şu bakayım. İki de ne var abi? Upgraded Spear var. Onun yerine molotof koyuyorum.
Ben bayağı molotof yaptım. Foto neredeydi ya Serdar?
Craft, craft yapabileceğimiz itemleri gösteren bir ekran var mı?
Aşağıda hemen. Üstüne gelince anca gösteriyor ya.
Hangi aşağıda?
Bak şu aşağıda sol, sağda. Şurada.
He.
Hani lan?
<clears throat> Gene çocuk biri kara kalem çalışması yapmış.
Ben ne?
Bilmiyorum buradaydı.
Ben göremiyorum, Allah Allah.
Bu ne lan? Geldiğimiz yer bu.
Geldiğimiz yer mi? Ha.
Hmm. Kaset var.
Ha.
Kaset aldım.
Baba kaset nerede? Ben niye bunları göremiyorum?
Yerde.
Ben de görünmüyor şahsen. Kimsede fener yok değil mi?
Bende var da çok az şarjı az. Ne olur ne olmaz kapattım.
Hı,
Bende var, ben kullanmadım hiç ya.
Nereye gidiyoruz şu an?
bilmem.
Oyuncak parçası var burada.
Nerede?
Aa, buraya çıkılıyor lan.
Buradan geldik oğlum. Ben şuradan hatırladım.
Nereye geldik?
Gelin bakın, buradan ters gidiyoruz. Şöyle devam etmiştik.
Ha, buradan iki farklı yol vardı sanki.
Evet. Detaylı bakalım.
Karşıdan ip mi var? Karşıda
Karşı o ip az önce kullandığımız ip değil mi ya?
Az önce kullandığımız ip ya.
Evet.
bilmiyorum.
Burası değil. Burayı zaten şey yaptık abi o zaman. Öbür taraf.
Lan! Üf.
Şöyle buradan gitmedik.
Oğlum burası sizin balta bulduğunuz mağara değil değil mi?
Yo.
Burada bir şeyler var.
Alo.
Alamadım hiçbir şey.
Burada hiçbir şey yok oğlum. Bu kadar mı?
Burada bir şey yok, gidelim.
Bence ana yere gidelim. Oradan gidilecek başka bir yerde. Başka bir yol daha. Ne düşünüyorsunuz? İlk indiğimiz yer.
Bir dakika bekleyin abi.
Mağaradan çıkınca da çıkalım şu oyundan. Saat 9 olmuş. Benim karakter titriyor lan. Benim bebeğim titremesin ya.
Ne güzel oluyor lan böyle.
Evet siktir git.
Alo.
Hı.
Geldim.
Hoş geldin. Aynen. Selo.
Ha.
Bunun aşağısında ne var acaba?
Atlayalım.
Yok abi, ulaşamazsın. Bence şundan dolayı istiyor abi onu. Bak görevler kısmında nefes alma tüpü bulmaktan bahsediyor. Onu bulursak buralara dalabiliriz. Çünkü bende iki tane şey de var. Air canister diye bir şey var.
Bende de var o.
Hadi gidelim, nereden gidiyoruz?
Bir yerde kaydedelim artık şunu.
Şey yapabiliriz ya, ilk girdiğimiz yer var ya, oraya dönelim. İlla ki oradan ikinci bir yol vardır. Burası değil.
Buraya gitmek için yukarıdan çıkmamız gerekiyor. Soldan. Burası dinamit gözüküyor. Yo, ben mi yanlış görüyorum?
Dinamit mi gözüküyor? Hayır oğlum bu.
Yanlış görmüşüm.
Deneyelim isterseniz.
Yo yo yok abi. Burası patlayacak bir yer değil. Biz yanlış yer.
Ben deneyeceğim ya. Bir dakika.
Dene bak.
Ya boşuna dinamit harcamış olursun. Az öncekinde gösteriyordu çünkü dinamit diye.
Olsun. Of. Hiçbir şey olmadı.
O zaman
Arkadaşlar geldiğimiz yerden çıkacağız. Ama en son geldiğimiz yerin tepesinde 4-5 tane şişko vardı.
açık ol. Şişkoları indireceğiz. Ne yapalım?
Abi dinamit hazır. Yaz koyacağız, yapacak bir şey yok.
Doğru mu gidiyoruz acaba hiç bilmiyorum.
Doğru bence ya.
Devam ya. İlla çıkış buluruz.
Bulamadık sanırım.
İki farklı yola dağıldınız arkadaşlar. Feanor ve Glorfindel.
Niye dağıldık abi?
Ne bileyim ben dümdüz gidiyordum.
Dümdüz gitmiyordun. Sen sağa saptın Selahattin.
Fark etmiyorum. Çakmak var elimde.
Buralara geldik mi ya?
Yok, burada bir sürü para var.
Buralara gelmedik arkadaşlar. Ve devamı var buranın. Bir saniye Feanor, sen bambaşka bir yerdesin lan. Ben senin yanımdasın sanıyorum.
Burası bir yere çıkıyor. Yukarı.
Buradan devam ediyor. Lan oğlum.
Öbür tarafa devam vardı bu arada Servet. Şey Selahattin.
Sağ ve sol dönüyor. Sağa döndüm şu an.
Geliyorum arkadaş. Bu sanki ilk başlattığımız yere götürüyor bizi ama. Evet.
Götürüyorsa giderim ya. Çıkış işte. Evet, oraya geldik.
Hmm, geldik. Buradan başka bir yol var mı işte bak.
Bebek mi var? Canlı.
Ölmüştür düktüydü.
Yok lan, üstüme atladı, ne ölmüşü.
Çıkıyorum yukarı.
Buradan başka bir tarafa yol göstermiyor mu abi? Hani başka bir yere giden bir yol. Şurada bak bir şeyler var mesela. Gelin bir.
Oradan geldik şimdi.
Buradan mı geldik?
<laughs> Evet.
Evet.
Öbür taraftan gelmedik mi ya?
Ee,
O zaman çıkın siktirin gidin hadi.
Bu mağaranın yerini unutmayalım ama bir sonraki girişimize tekrar gelmek lazım.
Şey yapalım. Yukarı çıktığımız gibi bir ev atalım buraya. Renk verelim.
Olabilir.
Evet.
Tabii şişmanlar yoksa.
Gitmişlerdir ya.
Evet.
Kaç dakika oldu abi? Nereye çıktığımı da görmüyorum, öyle çıkıyorum ya. Karanlığa çıkıyoruz galiba.
Hadi bakalım.
Ben Glow'un götü görüyorum şu an.
Ben de sadece Glow'un götü görüyorum. Sen benim götü görüyorsun bence.
Sanki gece gibi he dışarıda. Aynen.
Sanki.
Belki üstümüzden bir kuş geçer.
Sıçtık. Sıçtık sıçtık.
Kanadından
Shelter yapın buraya mı?
düşer.
Ben yapıyorum.
Yap.
Hemen Z, hemen Z abi.
Z geldi mi? O da var.
Gel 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 gel.
Z gelmiş gelmiş. Aban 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 Z Z Z Z.
Dur lan bir kaydedeyim oyunu.
Oğlum Z yap, sabaha kaydet.
Aynen. Z yap sabah kaydet.
3. Bir kişi eksik.